Şu an çok tırsıyorum. Çok gergin bir sessizlik var. Ananı satayım. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün fakirlikten ve açlıktan psikolojisi bozulmuş, mideleri götlerine yapışmış bir ailenin yaşadığı psikolojik sorunlara tanıklık edeceğiz.
Yazıklar olsun sana.
Keşke seni tanımasaydım.
Keşke ben seni tanımasaydım.
Keşke.
Oyun maalesef İngilizce anlayabildiğim kadarıyla çevirmeye çalışacağım. Bu arada ben bu ailenin yaşadığı sıkıntıları falan az çok tahmin edebiliyorum. Ben de kendim bir fak fakir olduğum için siz de bilin diye, hani siz zengin piç neyse siz de bilin diye bu oyunu oynuyorum. O zaman hızlıca kanala abone olup videoya da like attıysanız bu hikayeye başlayalım. Fakirlik nasıl bir şeymiş siz de öğrenin. Bakalım, böyle bir yerde başladık oyunu arkadaşlar. Eve gitmemiz lazım sanırım. Öyle bir şey anladım da. Şehir terk edilmiş görünüyor. Burada bir kestirme var diyor eve giden. Evimize geldik. Selamün aleyküm. Umarım diyor karımla çocuğum yemek yemiştir gibi bir şey dedi sanırım. Mumu yaktık. Önce bir evimizi gezelim bakalım. Burada çok güzel bir tablo var. Burada ne varmış hemen buraya bakalım. Burası tuvalet. Tamam. Oğlum nasıl fakiriz lan biz? Klozet var evimizde. Banyo da mı burada? Tuvalet banyo burası arkadaşlar. Burada hem sıçıyoruz hem yıkanıyoruz. Elektriklerimiz yok mu ya bizim? Yoktur kardeşim, her tarafta mum var zaten. Burası ne? Burada yemek masası var. Bu tabloyu biliyorum. Bu tablo e, son akşam yemeği tablosu sanırım. Burada ne varmış bakayım şöyle. Oğlum perde yanacak lan. Aha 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 vay vay anam. Oğlum ne oluyor lan? Çok acıktım diyor. Sana geleceğim. Bu güzelliğe geleceğim de önce şu dangalağa bir bakayım. Bu bizim oğlumuz arkadaşlar. Öldün mü oğlum? Böyle bir yatış mı var anasını satayım? Ağzın açık. Ananı ödüm koptu lan <laughs> perdeden. Bu da bizim hatun. Dur oğlum, bu karı aç bırakılır mı lan? Karıcığım ben geldim. Ulan gözü açık uyu. Öldün mü lan? Vay anam vay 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 vay. Neyse. <laughs> Sen bir sabah olsun bakalım, ben seninle görüşeceğim. Dur oğlum çık, çek şu perdeyi. Burada ışıklar var yine. Masada ne var? Aa, otur diyor. Oturalım hemen bakalım. Sandalye nasıl gıcır diyor lan? Kırılıp götümüze girmesin mi? Okey diyor. üç dolar topladım. Yarın sardunya yiyebilir miyiz? Alabilir miyiz? Ne öyle bir şey diyor. Alabiliriz demek istiyor sanırım. Love sardine. Sardunyayı seviyorum deyip gülüyormuş babamız ve oğlumuz. Tanrım diyor. Şaka mı yapıyorum ben? Sardunyayı tabii ki de seviyorum falan bir şeyler diyor. Anladığım kadarıyla. Ve işte bizim hatunun çok güzel ayakları. Ne diyor bakayım? Özür dilerim oğlum. Özür dilerim tatlım diyor. Karısından ve oğlundan özür diliyor. Böyle bir hayat yaşattığı için onlara. Yani arkadaşlar bakın, çocuğun ayrı odası yok. Gördüğünüz gibi çocuk da bizim yanımızda yatıyor. Yani o güzelliğe ben çakamıyorum. Tek sorunumuz fakirlik de değil. Çocuk olduk şu anda. Jim tatlım oyuncaklarını topla diyor. O da tamam anne toplayacağım birazdan diyor. Burayı anlamadım. Okey anne dedi geçti. Oyuncaklarımızı toplamamızı istiyor annemiz. Şimdi de anne olduk galiba. Aa, benim koca burada. Oğlum ayrı bir eve çıkak. Kaç aydır bak çakışmıyoruz seninle. Masayı hazırla diyor. Masayı hazırlayacağız. Tabakları aldık, tamam. Gidelim masaya koyalım. Masayı hazırlayalım.
Ondan sonra bilin bakalım bugün yemekte ne var? Sardunya. Masaya koy. La Jim gel hele buraya gel. Yemek yiyeceğiz. Aa Jim ben oldum. Gidelim hemen yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra toplarız oyuncağımızı. Merhaba. Oğlum harbi kafayı yemişler ya. Kimse gülmüyor evde ya. Bir çocuk olarak çok zor. Boş tabakta mı yemek yiyeceğiz biz? Anne sende de ne cevherler var ya. Üzgünüm tatlım diyor. Bugün yemekte sardunya var. Yarın yeni bir yemek alacağım falan söz diyor sanırım. Yarın yeni bir yemek yapacağım diyor. Sorun yok anne diyor. Sardunyayı seviyorum. O benim favori yemeğim. Oğlum ben İngilizce biliyorum lan. Üzgünüm Jim. Üzgünüm anne. Size bu hayatı yaşattığım için falan diyor sanırım babamız da. Özür diliyor yani bizden. Tatlım diyor. Yemeğini yedikten sonra diyor oyuncaklarını topla. Ondan sonra da yatacağız herhalde. Tamam anne. Oyuncaklarını topla biraz yatma ne öyle bir şey dedi. Hadi yemek koyun da yiyeyim. Acıktım zaten. Sardunyalar şu galiba masanın üzerindekiler. Şimdi arkadaşlar biz full sardunya yiyoruz. Few moments later. Yemek çok güzeldi. Yarın inşallah karışık kebap yaparsınız. Gidelim. Burası neresi lan? Oyuncaklarımızı toplayacaktık. Alalım oyuncağımızı. Nereye koyacağız? Şuraya koyacağız herhalde. Boş kutuya. Zaten başka bir yer yok koyacak. Oyuncaklarını topla biraz uyu mu ne demişti? Acıkmayalım. Ayakta kalıp sıçmayalım diye beni erkenden yatırıyorlar arkadaşlar. Sıçarsam çünkü midem boşalır. Yine acıkırım. O yüzden beni hemen uyutuyorlar. Tamam oyuncaklarımı topladım. Uyuyacağız. Ben bugün burada mı yatsam ya annemin yanında? Yani korkuyorum diye. Yoksa başka bir şey yok. Neyse uyu. Kulağımız çınlıyor şu anda. Ben ne oluyor ya? <gasps> Diye uyandık. Ne oldu? Aha annem yok lan. Babam da yok. Anne where are you? Neredesin? Ne oldu oğlum biz açlıktan felç mi geçirdik? Ayağa falan da kalkamıyoruz bak ha. Anne neredesin diye bağırıyor çocuk. Anne korkuyorum. E hadi kalk çocuk. Hiçbir şey yapamıyorum şu anda arkadaşlar. Öyle mal mal sadece kafamı döndürebiliyorum. What are you doing? Ne yapıyorsun? Korkuyorum diyor. Korkutuyorsun beni diyor. Bak İngilizce hata yapıyorum. Sonra onu bir de düzeltiyorum. Ulan var ya. Heh kalkalım. Yok lan kalkmadı. Geri uyudu. Try to sleeping mi ne diyordu? Uyumaya devam et falan bir şey diyordu. Lan nasıl uyuyabildin anasını satayım. Anne anne iyi misin diyor. İyi değil belki kalk kadın intihar ediyor belki ya. Sen ne gevşek bir çocuksun arkadaş ya. Get up diyor. Kalk diyor. Gidelim bakalım anamız ne yapıyormuş ya. İnşallah kendine zarar vermemiştir o güzel ana. Neredesin? Oğlum bu ne lan? Ya çok küçük boyumuz var ya. Anne neredesin diyor. Tuvalette misin? İnşallah tuvalettesindir. O manzarada görmek istiyorum seni. Yok burada kimse yok. Oğlum bu nasıl havlu kefen gibi. Aha ne oluyor oğlum bak. Anne diyor. M mam yazıyor ya. Onu çocuğun deme şekli aslında böyle. Ah, anne neredesin? Bak şimdi size öyle seslendireceğim bu saatten sonra. Açayım kapıyı, açılmadı. Aa televizyon varmış lan bizde. Anamız yok. Orası zaten çıkış kapısı. Odaya gideyim bakayım belki geri gelmiştir. Yok odada da yok anne. Ne oluyor oğlum? Ha lan pantolonun altında benimki de böyle oluyor. Anne lütfen yapma korkuyorum diyor. Dur. Ne lan o? Sıçarım bak ağzına ha. Oyunda ses falan da çıkmıyor zaten anlamsız bir şekilde. Neredesin lan? Anne. Ana neredesin? Tatlım gel ve uyu diyor. Geri gel ve uyu diyor. Anne az önce yoktun odada, ne ara girdin, ışınlandın mı? Cin misin peri misin ya? Anne nereye gittin? Git ve uyu diyor. Tatlım. Tamam da bize bir hesap ver. Nereye gittin karı gece vakti? Korktum diyor. Anne ben korktum falan bir şeyler diyor. Korkularından bahsediyor. Don't worry about it. Just go to bed.
Uyumaya devam et falan bir şeyler diyor ya. Uyuyalım hadi. Uyumaya devam edelim bakalım. Ya ne oldu, yine mi uyandık ya? Sıçacağım arkadaş. Açıktan uyanıyoruz, uyuyamıyoruz bile ya. Anneciğim ben sana yanında uyuyayım dedim bugün. Korkacağımı da söylemiştim size, hatırlıyor musunuz? Ben söyledim yani. Anne are you still awake diyor. Anne. Ana kalk, acıktım, ekmek arası salça ketçap falan bir şey yap. Aha anne neredesin diyor. Harbi nereye gitti lan bu karı? Anne salça ekmek hazırlamaya mı gitti acaba la bize? Şu mumu al da kalk git bak. Oğlum annemiz ne oluyor lan? Elektrikler gidiyor diyeceğim de elektrik de yok ki anasını satayım. Yok annemiz gitti arkadaşlar. Karanlık olup gidiyor. Ha siktir, o ne lan? O ne oğlum? Anne? Anne sen bu kadar güzel miydin lan? Gözlerin parlıyor maşallah. Oğlum bir şey diyeceğim. Kafamı çevirmek istemiyorum üzerime atlar diye. Anne beni korkutuyorsun. Korkuyorum falan bir şeyler diyor. Aslında korkmuyorum şu an. Gayet güzel bir hanımefendiymiş. Tanışabiliriz. Aha gitti. Nereye gittin lan? Tavana falan çıkmadın değil mi oğlum? Bak üstüme falan atlama birden. Neredesin? Ses geliyor yukarıdan bir yerden sanki. Yine gitti. Aha burada. Ya oğlum üzerime atlama lan. Lütfen lan. Lütfen bak üzerime atlama. Bak ters duruyorsun. Bak sana insan gibi yaklaştım. Çok güzelsiniz dedim. Hanımefendisiniz dedim. Gitti. Nereye gitti? Burada mı? Yok. Nereye gittin lan? Gergin bir sessizlik var. Ananı satayım. Ruhum çekildi. Amına kodumun karısı seni. Oğlum ben bu kadar korktuysam bu çocuk altına sıçmıştır. Anne ve kayıp. Annene sokayım senin. Kalk. Ananı satayım. Ağzına sıçtı bu karısı. Anne hayır. Hayırına sokayım. Oğlum üst üste iki kere korkutulur mu lan bir insan? Anne dün gece korkunç rüyalar gördüm.
Kötü rüyalar görüyorum.
Anne ne yapıyorsun diyor. Anne iyi misin lan? Oğlum bu karıda bir değişiklik var. Bak biraz geri çekelim. Hiç tepki vermiyor lan, mal mal dışarı bakıyor. Anne iyi misin diyor. Evet tatlım, korkmana gerek yok mu bir şey falan diyor. Anneciğim bak başımıza ne gelirse bu karıdan gelecek ha. Ben size söylüyorum bak. Okey anne diyoruz. Tamam anne. Tuvaleti kullan diyor. Gidelim tuvalete. Anne lütfen bir boklar yapma bak ha. Sıçıyoruz arkadaşlar. İşiyormuşuz pardon. Oh annem patates kızartıyor mis gibi. Elimizi yıkayacak yer bile yok anasını satayım. Annem oturmuş. Ne yapıyorsun la? Anne televizyon izliyorsun da televizyon kapalı ha. Anne anne. Televizyonu açayım mı senin için? Açamıyorum ki televizyonu da. Ya oyun sıfır info arkadaşlar bu arada ya. Çok kötü. Ne yapacağımızı hiç söylemiyor. Böyle beş dakikalık bir boşluklar falan oluyor. Aa anne neredesin diyor. Lan yine nereye kayboldun kadın sen ya? Tuvalete mi gittin? Oğlum bak müzik başladı. Sıkıntı. Ses geldi bir yerden. Bizim odamızdan mı ses geldi? Bir şey olacak ya. Bu kadın yine bize bir şeyler yapacak gibi geliyor ya. Rüya mı görüyoruz yoksa yine? Ses geliyor. Biri mutfakta musluğu açtı. Mutfak mı tuvaletten mi geliyor ses? Nereden geliyor? Anne! Aha geliyor. Anneciğim. Anneciğim memelerim büyümüş. Oğlum kaç kaç. Kadın kafayı yedi anasını satayım. Anne. Vallahi ben bak vallahi uslu bir çocuk olacağım. Anne koluna ne yaptın? Oğlum hızlı yürüyor lan. Dur odaya kaçayım bari. Yakalarsa şimdi bizi tekrar içine alır. Anneciğim. Anneciğim. Anneciğim derdin de senin ya. Hepimiz açız ama hiçbirimiz bu kadar kafayı yemedik ya. Saklanmışım. Anne lütfen bunu yapmayı bırak falan bir şeyler diyor. Ulan çocuk ne kadar korkmuş. Bak şu aradan içeri gireceğiz. Ayaklarımıza bak, korkudan bembeyaz olmuş. Babamız nerede bizim ya? Açtığı bütün sıkıntıyı biz çekiyoruz anasını satayım. Baba da kim bilir nerede, hangi pavyonda, hangi kerhanede kendini hoş ediyor. Uyuyakalacağız sanırım. Evet küçükken bana da öyle olurdu. Bir şeye böyle sinirlendim mi veya biri bana kızdı mı ağladığımda gider bir köşede otururdum, sonra uyuyakalırdım orada.
Sinematik. Ne oluyor lan yine? Arkadaşlar biz bayağıdır yemek yemiyoruz bu arada ha. Aa bak akşama kadar orada oturmuşum. Görüyor musunuz? Babam nerede falan bir şeyler diyor sanırım. Babamızın gelmesini bekliyoruz. Aha bak perdenin arasından bana bakıyor. Baba lütfen eve gel diyor. Sıçarım ha. Siktir git lan. Ne istiyorsun benden ya? Oğlum bu üzerimize atlayacak gibi geliyor bana ya. Kalkamıyorum, kafamı da çeviremiyorum. Ne bakıyorsun ablacığım, ayı mı oynuyor burada ya? Korkmuşuz işte, oturuyoruz burada, babamızı bekliyoruz. Ne istiyorsun bizden ya? Bizim Allah belamızı versin. Biz helak olduk ya. Açlıkla savaşıyoruz. Fakiriz. Üstüne bir de cinlerle uğraşıyoruz ya. Gitme artık kardeşim. Yaklaşık iki üç dakikadır aralıksız bana bakıyor şu anda. Ben de aralıksız ona bakıyorum. Kafamı hiçbir yere çevirmiyorum. Bir anda üzerime sıçrarsa kalp krizi falan geçirebilirim çünkü. Bekliyoruz. Bakalım ilk hamleyi kim yapacak? Kafamı çevireyim bakayım ne olacak. Gelecek mi? Gelsin artık çünkü öldürecekse öldürsün. Sikecekse siksin bizi ya. Gitmiyor arkadaşlar ya. Tedirgin etti beni. Aa gitti. Tamam kafamı çevirince gitti. Ama oğlum buraya falan gelmiş olmasın bak. Allah ananı. Babam geldi sanırım. Oğlum oyun çok gerdi beni şu anda. Hani tatlım oğlum ben geldim diyor. Neredesin lan şerefsiz? Baba çabuk odaya gel baba. Anam kafayı yedi. Baba baba yardım et diyor. Baba baba yardım et. Annem bir şeyler bir şeyler kafayı mı yedi ne bir şeyler diyor. Oğlum iyi misin diyor. Gel yanıma. Yanına çağırıyor babamız bizi. Hayatta gitmem. Beni buradan oraya şu perdenin arkasına kimse geçirtemez. Güvenmiyorum. Belki babamın sesini taklit ediyorlar. Baba? Aa baba yok. Sıçtık. Babayı aldık bu sefer gerçekten. Baba neredesin diyor. Baba neredesin? Oğlum etrafta bulanık ha. Hayatımda şu anda en çok gerildiğim korku oyunu. Seni acayip korkutuyor seni. Orospu çocuk kapıya öyle vurulur mu? Sen inşallah babamsındır. Senin o ağzını sıçarım Cem de baba sen misin diyor. Geri git, geri git, geri git, geri git. Oğlum biz hani açlığı yaşayacaktık, fakirliğin ne demek olduğunu anlayacaktık. Nereden çıktı şimdi bu olaylar? Burası çıkış değilmiş ki lan, burası şeymiş galiba. Baba ananı satayım. Yarra yedik. Baba neredesin? Baba ne yapıyorsun diyor. Ya baba değil o, anlasana artık kardeşim. Ee, çıkamıyoruz arkadaşlar. Sıçarım. Bak örümcek ağların elektrik gitti. Elektrik gitti diyorum ya. Mum var elimizde. Nasıl elektrik gitsin? Bir şey oluyor şu anda. Şu anda bir şey oluyor. Kur'an çarpsın şu anda bir şey oluyor. Çok sessizlik var şu anda. Ya hadi ne olacaksa olsun artık bak sıçtım altıma burada ha. Gelir gelir yemin ederim var ya. Korkutacaksan korkut be kardeşim. O ne lan, gölgemmiş. Bak gölgemden korkacak kadar korktum artık yeter. Sırtımı dayayacağım bir yerde yok anasını satayım. Ananı satayım. Saygılar ablacığım. Nereye gitti? Gel öldür beni ya. Gel öldür beni. Vallahi gel öldür. Ananı satayım. Senin o ağzının yayını sikeyim ben. Yesterday. Fena terledim. Kur'an çarpsın. Ben bir daha psikolojik korku oyunu oynamam arkadaşlar. Giderim Hellmart oynarım anasını satayım. Son akşam yemeği. Tablosu direkt karşısında. Neredesin lan sen baba? Kaç gündür ben ne yapıyorum burada? Nelerle savaşıyorum biliyor musun? Dur ben kadın yerindeymişim. Çok sıkıldım diyor bu hayattan falan diyor. Yapabilecek bir şeyim yok falan diyor o da işte. Çabalıyorum diyor. Kadın çok sıkıldığını belirtiyor bu hayattan. Bu açlıktan, fakirlikten. Baba da elinden geldiğini yaptığını söylüyor. Yapacak bir şey olmadığını söylüyor işte. O da pek memnun olmadığını falan söylüyor hayattan. Ne yapayım diyor, bankamı soyayım diyor babamız. Rob a bank tür. Evet, ne yapayım diyor, bankamı soyayım diyor. Elimden bu kadar geliyordur.
Götümü mü vereyim diyor resmen. Kadın da ona diyor ki git götünü ver gerekirse ama bize artık her akşam sardunya yedirme diyor. Bunu diyor, cidden diyor bu arada. Belim ağrıdı korkudan. Ama çok fena ağrı girdi korkudan. Biz açlık falan yaşamadık ki, biz cinlerle mücadele ettik. Kalktık. Biz ne yemiştik? Bok mu yemiştik, o tabağın hali ne ya öyle? Baksanız arkadaşlar, biz bok mu yedik, ne yedik ya? Aa. Oğlum ne oluyor? Mutfaktan bıçağı al diyor. Ne yapacağız? Bıçağı niye alıyoruz ki? Nerede? Ver. Gidelim bakalım. Oğlum bak ne yapacağız? Adamı mı öldüreceğiz anasını satayım? Olabilir, Allah vermiyorsa vermiyor. Adam sonuçta gidip çabalıyor yani. Sen niye adamı öldüreceksin ki? Adam da evde yan gelip yatmıyor ya. Sizi doyurmak için bir şeyler yapmaya çalışıyor. O da memnun değil sonuçta bu hayatta. Ne? Onu öldür diyor. Oğlum onu niye öldürüyoruz ya? Karı değil mi? Bak ben size ne dedim? Bizim başımıza bir şey gelecekse bu karıdan gelecek dedim. Ben size demiştim. Garibim adam gitti. Oğlum nerede? Oğlum çocuğa da zarar vermeyeceğiz herhalde değil mi? Bak uyuyor. Canım oğlum benim. Kalk babanı siktiler kalk. Ha onu da öldür diyor. Oğlum ya. Şu an gerçekten yapmak istemiyorum bunu ama yapmaktan başka çarem de yok şu anda. Gitti. Bir aile nasıl yok olur? İzliyoruz. Gitti. Hala ağzı açık gitti. Artık açlık çekmeyeceğimiz bir yere falan gideceğiz falan diyor oğluna. Kendini de öldür diyor. Oğlum ya. Aile yok oldu. Şu an harbi çok üzüldüm bu arada. Fakirlikten bir aile yok oldu. Üzüldüm. Ah be anne. Adam da gitti. Yani adam elinden geleni yapıyordu bence. Yani o da yaşadığı hayattan memnun değildi. Ama yapacak bir şey yok. Yani açlıktan artık yaşadıkları hayattan psikolojileri bozulmuş insanların. Ve böyle şeyler gerçekten de var arkadaşlar. O yüzden yani ben elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Lütfen siz de elinizden geldiğince dışarıda yardıma muhtaç olan insanlara yardım edin. Onlara yardım etmeye çalışın. Yani İslam niyet üzerinde kuruludur. Yani Müslümansanız diye konuşuyorum. Oyun çıktım bu arada oyundan da çünkü çok şey yapıyor. Sesi geliyor. Yani siz karşınızdakinin ihtiyacı var mıdır yok mudur diye düşünmenize gerek yok. Eğer sizden yardım istiyorsa yardım edin. Dediğim gibi İslam niyet üzerinde kuruludur. Sizin oradaki veriş niyetiniz Allah rızası için yardım etmek. O paraya gider içki alır. Gider gerçekten de ihtiyacı vardır. Evine bir çorba alır. Orasını bilemeyiz. Ama siz o sevabı işlemiş olursunuz. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir oyundu. Çok korktum. Hatta en korktum korku oyunu bu diyebilirim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve bana destek olmak için de kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.